Hocam bu haksız rekabet çok kuru bir konu. Aman aman diyenler varsa toplanın. Çünkü bu videodan sonra sadece sınavı değil, hayattaki tüm rekabeti daha net göreceksiniz. Hem de tek kalem Ticaret Hukuku kitabımızla birebir karşınızda gördüğünüz gibi eksiksiz, örnekli örnekli. Hadi başlayalım isterseniz. Evet, şu an Tek Kalem Yayınları sayfa on üçte Haksız Rekabet dördüncü kısımda yer alıyoruz. Amaç ne? Rekabetin dürüst olması değil mi? İlke ne? Aldatma, çarpıtma, iftira, bunlara gerek yok. Ticarette kazan ama dürüst kal diyorum ben her zaman. Bir market düşün. Raflarda organik domates yazıyor ama arkada plastik domatesleri yerleştirmişler. E bu işte tam olarak haksız rekabet. Tür tür haksız rekabete şimdi e, başlıklarla maddeden ayrılmadan kısa örneklerle size şimdi yine bir çırpıda anlatacağım. Yanıltıcı reklam. Mesela Ayşe'nin kozmetik markası. Bu kremle üç günde gençleşiyorsun ama krem sadece su ve gül kokusu. Haksız rekabet. Çünkü ne var burada arkadaşlar? Yanıltıcı reklam var, değil mi? Biz isterseniz şöyle şeyimize gidelim yine. Ay Allah. YouTube çalışma sayfama ha, gideyim. Çünkü oradan dersimize şöyle başlıyoruz. Müşteri çalma mesela. Bir mobilyacı. Şimdi e, ama isterseniz konu böyle dağılmasın, kafanızda şematik olarak da e, şey yapalım. En azından başlıklarını yazarsak ne anlatıyoruz? Onu da ne yapmış oluruz? Bilmiş oluruz. Tür tür haksız rekabet. Ne dedik? Yanıltıcı reklam. Bunlar sınavda böyle şık şık olarak e, gelebiliyor çünkü. Hani Ayşe'nin o kozmetik markasını verdik ya. Ve şimdi müşteri çalma. Bir mobilyacı düşün. Rakip dükkandan çıkan müşteriye yanaşıp diyor ki bize gel yüzde elli indirim yaparım diyor. İşte bu hem etik dışı hem de haksız bir rekabet oluyor arkadaşlar. C diyorum. İş planı.
Ee, çalma olarak geçiyor. Ali Bey şirket planı, yani tasarım diyelim, mobilya dizaynı çalınıyor. Rakip firma bunu birebir kopyalayıp pazara sürüyor. Bu açıkça nedir? Fikri emeğe bir tecavüzdür arkadaşlar. İşçi çalma, bir diğer maddemiz işçi çalma. Bakınız ha, boşuna dinlemiyorsunuz. Ben mevzuatı anlatıyorum size şu an. Ee, sözleşme bozma diyelim. Bir şirket rakibinin müdürüne üç kat maaş veriyor ve ayartıyor. Haksız rekabetin kitabı örneği. Bakınız bu da. Üretim sırlarını açığa çıkarma. E diyelim. Siz de yazın. Şu an sınava hizmet ediyorsunuz. Yazarsanız üretim sırlarını açığa çıkarma. Zehra Hanım işten ayrılıyor. Yeni firmaya eski firmanın tarif defterini götürüyor. Bu sır çalmak, yani haksız rekabetin daniskası oluyor işte arkadaşlar. F diyelim, yasal iş şartlarına uymamak. Yasal iş şartlarına uymamak. Herkes işçilere diyelim, atıyorum bunu, on bin T L maaş veriyorken biri altı bine kaçak işçi çalıştırıyor. Yani dürüst rekabete aykırı, hem de sosyal adaleti ne yapmış oluyorsunuz? Ee, sarsmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bütün bu anlattıklarım işte Tek Kalem Ticaret Hukuku kitabımızda aynen böyle sıralı örnekli şekilde var. Oradan da güncel tekrar ne yaparsınız? Ee, yaparsınız. E, ders burada bitmez tabii ki, akılda kalır. E, bu videoyu bir daha açmayacak kadar net öğrenmeniz için ben böyle anlatmayı tercih ediyorum. E, Nevin Hoca'dan dinledim, artık bu konuyu bir daha unutmam e, dedirtecekse hedefime e, ulaştım e, diyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım. Hukukçunun rakibi başka bir hukukçu değil, dürüstlüğün dışına çıkanlardır. İşte tam bu yüzden ticaret kanunu dürüst rekabet diyor. Peki biri sınırı aşarsa ne olur? Mahkeme neler yapabilir? Davayı kim açabilir? Hapis cezası var mı? Tüm soruların cevabı burada.
Haksız rekabet varsa dava da var. Hem önleme, hem tazmin, hem ilan, hem de düzeltme davası. Diyelim ki bir şirket senin şirketinin sırrını çaldı ve reklamla kendini de yüceltiyor. Ne yaparsın? İşte T T K sana dört büyük imkan sunuyor. Tespit davası, men davası, düzeltme ve imha davası. Tespit davası ne? Bu yapılan fiil haksız mı değil mi? Ne yapıyoruz? E, mahkemeye soruyoruz. Men davası, bu da devam etmesin, mahkeme ona dur desin, dur desin isteriz. Düzeltme davasında eğer yanlış bilgi yapılmışsa o bilgilerin doğrusunu, doğrusu yayılsın deriz, değil mi? Düzeltmede doğru bilgi yayılsın deriz. İmha davasında mesela basılmış sahte kataloglar varsa o sahte katalogların hepsinin imha edilmesini isteriz arkadaşlar. Ayrıca bak bitmedi. Zararın varsa tazminat davası. Onur zedelenmişse tabii ki manevi e, tazminata ne yapabilirsin? İsteyebilirsin. <clears throat> Ekonomik menfaati e, zarar gören müşteri peki burada ne yapacak? Yani dava açma hakkı kimlerde? Diyelim müşteri. Siz bir müşterisiniz. İnternette bir ürün hakkında yalan reklam görüp başka bir firmaya gittiniz. Gerçekten mağdursunuz. Ne yapabilirsiniz? E, evet, e, dava açabilirsin. Hangilerini? Sadece tespit, men, düzeltme davası açarsınız. Ama müşteriseniz imha davası açamazsınız. Zaten sınavlarda bunu soruyor. İmha davası açamazsınız. Çünkü araçlar size ait değil arkadaşlar. Böyle düşünün. Peki meslek, mesleki birliklerin dava hakkı. Yani oda, borsa, birlik gibi. Bora, tabip odası, ticaret odası ne iş yapar hocam? Bunlar üyelerini korur. Ticaret odası üyelerini etkileyen haksız rekabete karşı üyeleri adına ne yapabilir bunlar? Dava açabilir. Şimdi haksız rekabetin sonuçları kimlere uygulanır? O konumuza geldik. Birazcık aşağıya inmem lazım. Nerede bu imleç?
Pardon.
Telefonunu versene.
Bir saniye. Haksız rekabetin sonuçları kimlere uygulanır dedik. Mahkeme kararı sadece fiili işleyene mi uygulanır? Hayır arkadaşlar, eğer başka biri bu fiilden fayda sağlıyorsa ona da etkisi olur. Yani e, çok bildiğimiz bir e, kelime var. Zincirleme koruma var e, burada. Şimdi çalıştıranın e, sorumluluğu, e, haksız rekabetten kim sorumlu olur? Şöyle açıklayacağım bu ikinci e, maddeyi beyaz tahtamızda. Ahmet diyelim bir firmada çalışıyor. Gizli müşteri listesini cebine alıp rakibe satıyor. O zaman o firma değil sadece Ahmet mi sorumlu olur arkadaşlar? Hayır. Burada işveren de e, sorumlu olur. Özellikle men, tazminat davası gibi e, davalar söz konusu olur. Türk Borçlar Kanunu da burada uygulanır arkadaşlar. Tazminat talepleri ta oralara dayanır. Basın yayın bilişim sistemlerinin sorumluluğu da haksız e, rekabet. Bu sektörde haksız rekabet. Diyelim bir dergide senin markan kötülenmiş. Sahte bilgilerle hem de. Kim sorumlu? O yazıyı yazan, yayınlayan, ilanı veren, hatta arkadaşlar yazı işleri müdürü bile olabilir. Ama içerik, buna dikkat et, hizmet sağlayıcısı tarafından oluşturulmamışsa, örneğin sadece hosting yapıyorsa ona dava açılamaz burada. Bunu unutma. Ancak mahkeme geçici olarak içeriğin yayından kaldırmasına ne yapabilir? Karar verebilir arkadaşlar. Geldik kararın ilanına. Hocam davayı kazandık ama kimse bilmiyor. Haksız taraf reklam yaptı. Biz haklı çıktık ama ortada kaldı. Ne yapılabilir? Mahkeme kararı ilan ettirir. Mahkeme kararı ilan ettirir. İlanın masrafını da haksız çıkan taraf öder. İlanın masrafını kim ödüyor? Haksız çıkan, haksız çıkan taraf öder.
Arkadaşlar peki zaman aşımı, fiili öğrendiğiniz bir yıl içinde ne yapmalısınız? Dava açmalısınız. Her halükarda diyor ki mevzuat üç yıl içinde ne olur? Bu haklar düşer diyor. Eğer olay aynı zamanda su-, e, suçsa, ceza kanunundaki süre daha uzunsa o zaman o süre uygulanır. Yani işin içine suç da giriyorsa ceza kanunundaki süreyi uyguluyorsunuz. İhtiyati tedbir. Zarar büyük, bekleyemem diyorsan bu madde işte tam sana göre. Mahkemeden davanın sonunu beklemeden önlem alma, almasını istiyorsun. Yani davanın sonunu, sonucunu, sonunu beklemeden önlem almasını istiyorsun ihtiyati tedbirde. Yanıltıcı broşürlerin ne yapmasını, mesela örnek toplatılmasını, içeriğin silinmesini, mallara hatta gümrükte el konulması gibi tedbirler bile alabiliyorsun. Gümrük idaresi bile bu tedbirleri ne yapıyor arkadaşlar? Gümrük idaresi dediğimiz gibi, e, bu tedbirleri uyguluyor. Ama işte bu belki bir sınav sorusu. Kaç gün içinde dava açmazsan tedbir kalkar? on gün içinde. Bakın, yani çarpıcı bir sınav sorusudur bu. Dava açmazsan tedbir, e, kalkar arkadaşlar. Şimdi geldik cezai hükümlere. Bazı haksız rekabet fiilleri sadece dava değil arkadaşlar, ceza doğurur. Mesela kasten yapanlara, kasten yapıldı bu haksız rekabet, iki yıla kadar, e, nedir? Adli ve idari, e, kadar hapis ve adli para cezası. Yanlış reklam, ticaret sırrını ele geçirmek, çalışanı ayırtmak, işte bunlar hep nedir saydıklarım? Suç. Neymiş? Yanlış reklam, ticaret sırrını ele geçirmek, çalışanı ayırtmak, bunlar hep suç kapsamında. Ha, tüzel kişiler için de özel düzenlemeler var. Eğer yönetici, temsilci veya ortak varsa onlar da burada sorumlu olabiliyorlar tüzel kişi söz konusuysa. Demek ki arkadaşlar dürüstlük ticaretin omurgası. Haksız rekabet varsa sadece rakip değil, burada toplum da zarar görüyor. Haksız rekabetle mücadele hukukçunun vicdan testidir aslında.
E, bu videoda işte biraz önce anlattığım Tek Kalem Yayınları'nın Ticaret Hukuku kitabıyla arkadaşlar birebir örtüşüyor. Ama unutma, kitabın yoksa bile bu anlatımı izledikten sonra bu konuyu tekrar etmene gerek kalmayacak. Ama kitabı olanlar için tam başarı, tam bir e, paralellik aslında arkadaşlar. Evet, bakalım kaç dakika olmuş. Ben derse devam edeceğim. Çünkü on beş dakikada gayet açık, net bir sürü konuyu ele aldık. Biraz daha devam edelim. Dediğim gibi yorumlarda lütfen beni yönlendirin. Geldik ticari defterlere. Ticari defter nedir? Nasıl tutulur? Hangi kurallar geçerli? Envanter nasıl çıkarılır? Bilanço ne demek? Gibi hiçbir sorununuz kalmayacak. Hazırsan şimdi konunun ezberine değil özüne giriyoruz ve bir zamanki gibi, yani, yani her zamanki gibi tek kalem kitabımdan ama kitaba sahip olmayan da tek bir saniyesini kaçırmadan e, videoda ne olacak? Onun da defteri olacak arkadaşlar. Defter tutma yükümlülüğü. Hadi gel önce şu soruya cevapla. Tacir neden defter tutmak zorunda? Çünkü devlete ve müşterisine demek istiyor ki ben şeffafım, işlerim düzenli, malım mülküm kayıtlı. İşte T T K altmış dört tam da bu bunu söylüyor aslında. Her tacir ticari işlemlerini, işletmesinin mali durumunu, borç alacak ilişkisini ve her hesap döneminde elde edilen sonuçları ne yapar? Deftere işler arkadaşlar. Mesela Nevin Ticaret A Ş düşünelim. Yıl içinde mal aldı, sattı, çalışan ödedi, kira gideri yaptı. Bunları nerede takip ediyor arkadaşlar? Yevmiye defterinde, defteri kebir, envanter defteri. İşte bu üçü işletmenin nesi? Kalbi, değil mi? Eğer bu defterlerin açılışı işe başlamadan önce noter tarafından onaylanırsa her faaliyet dönemin başında da ne yapmak zorundasın? Yine noter onayı yapmalısın. Ama elektronik defter de ne, ne aranmayacak? Noter onayı aranmayacak. Tacir her belgeyi saklamalı arkadaşlar. Fiziksel de olur bu, dijital de. Fotokopi mi, P D F mi, mail mi, hard disk mi, ne varsa işte.
Bu arada bunların tamamı e, tek kalemde tablo tablo e, yerli yerinde arkadaşlar. Ama kitap olmasa da bu video seni sınavda yalnız bırakmayacak. Dinlemeye lütfen devam et. Defterlerin tutulması. Kurallar var tabii ki. E, burada defterler tutulurken bir takım e, kurallar var. E, bu kurallardan birisi defterler Türkçe tutulur. Türkçe tutulur. Rakamlar, semboller, kısaltmalar varsa ne anlama geldikleri de yazılmalıdır. Mesela atıyorum B O yazdın. Yanına yaz. Nedir bu? Borç onayı. Yani dürüst ol, açık ol, kural bu. Peki değişiklik yasağı varsa bir de yanlış yazdın. Üzerini üzerine karaladın. Silip yeniden yazdın. Ha, işte burada ne yapıyorsun? Ceza geliyor. Yani kayıt ilk halinden farklı hale getirilemez. Kayıt ilk halinden farklı hale getirilemez. Çünkü defterler geçmişin aynasıdır arkadaşlar. Elektronik defter e, de ise bilgisayarda defter tutulur. Yeter ki siz e, erişilebilir ve okunabilir e, olun. Kurallar birebir elektronik e, defterde de aynı. Şimdi envanter konusuna şöyle bir değinelim. Açılış envanteri. İşe başladığın gün neyim var, neyim yok diyeceksin. Taşınmaz, borç, alacak, kasa, banka işte. Hepsi ne yapılır buraya? Yazılır. Yıl sonu envanterinde, yani yıl sonu, her yıl sonunda ne yapacaksın? Envanter çıkaracaksın. Bir faaliyet yılı on iki ayı ne yapamıyor? Geçemiyor. üç yılda da bir, belki bu soru olarak gelebilir. üç yılda da bir ne yapacaksın? Fiziksel sayım şart. Şart koşulmuş bu. Yoksa yine ceza geliyor arkadaşlar. Bir de ortalama değerimiz var. Şuraya yazayım. Ortalama değer.
Aynı tür mallar ortalama ağırlıklı değere göre yazılabilir. Yani her bir kalemi sen tek tek yazmak zorunda değilsin. E, pratik çözüm olarak ortalama değer verilmiş. Envanteri kolaylaştırıcı yöntemlerimiz var. Şimdi tüm malları tek tek e, saymak zorunda değilsin. Bir yöntemimiz sondaj yöntemi var arkadaşlar. Şuraya hemen yazayım. Sondaj yöntemi. Sondaj yönteminde şöyle e, tüm malları tek tek saymak zorunda değilsin dedik. Örnek alıyorsun. Sondaj yönteminde örnek alıyorsun. E, mesela matematiksel veriyle tüm stok hakkında e, fikir elde edebilirsin. Ama tabii ki bu yöntemlerin hepsi nerede? Türkiye Muhasebe Standartlarına uygun olacak tabii ki. Türkiye Muhasebe Standartlarına uygunluk aranıyor tabii ki bu yöntemlerde. Şimdi finansal tablolar diyelim, ona da değinelim. Çünkü sınavlarda nereden, hangi küçücük noktadan soru geleceği belli olmuyor arkadaşlar. Ee, açılış bilançosu ve yıl sonu tablolar. Burada şöyle bir not alayım. Açılış bilançosu ve yıl sonu tabloların yer aldığı finansal tablomuz. İşletmenin ruh hali bilançosunda yazar. Açılışta neyle başladın? Yıl sonunda nerede bitirdin? Bunları açık, doğru, sade ve anlaşılır şekilde yaz diyor. Mesela tek kalem A Ş'yi düşünelim. bir milyonla işe başladı. bir milyon T L ile işe başladı. Bilanço der ki başlangıçta bir milyon nakit, işte üç yüz bin stok, üç yüz bin T L'lik stok ve iki yüz bin de matbaaya borç var. <laughs> Yıl sonunda ise satışlar ne olacak? Satış, kar ya da zararlarda ne olacak işte tablolara, finansal tablolara girecek arkadaşlar. Bir de imzalama olayımız var. Şöyle. Madde e, imzalama madde yetmiş bir bu. Diyor ki tablolar tacir tarafından imzalanmalı ve tarih atılmalı. Tarih atılmalı diyor. Çünkü altına imza atmadığın tablo ne yapmaz? Seni bağlamaz arkadaşlar. Evet, şimdi ticari defter. O zaman şuraya rengimi değiştireyim. Konuyu toparlayayım size.
Ticari defter. Neymiş? Şirketin kalbi. Burada ne var? Noter onayı anlattık mı? Anlattık tabii. Bak şimdi ben toparlıyorum olayı. Noter onayı, hukuki geçerliliğimiz olacak. Envanter neydi? Unutma diye bak şimdi sana ne söyleyeceğim. Evin sayımı. Evin sayımı. Bilançomuz neydi? Mali röntgen diyorum ben ona. Mali röntgen. Ha bir de ne dedik? Elektronik defter değil mi? Defterlerde kurallarımız aynıydı. Ama işlem kolay. Ama bu kuralları tabii ki bilen kazanıyor. Elektronik işlem de pratiklik açısından. Ha işte defter tutmamak. Ne oluyor? İşte burada ticaretin kendisine aykırı bir durumla söz konusu oluyor arkadaşlar. Evet, umarım e, konuyu anladık. Toparladım ben arkadaşlar, e, madde yetmiş küsüre kadar e, iyi gidiyoruz. E, devam edeceğim konu anlatımlarında, ticaret hukukunu bitireceğim ve e, siz de inşallah verim alacaksınız. Beğen ve yorumlarınızı lütfen arkadaşlar eksik etmeyiniz. Böyle kendi kendime anlatmış olmayayım. Oradan bir geri bildirim lütfen gelsin.